Arkadaşlar merhaba sevgili arkadaşlar, en son videolarımızın birinde demiştik ki 26 Eylül'de kayıtlar sona erecek, uzatılma olur olmaz bilmeyiz ama siz işinizi şansa bırakmayın ve kayıt ücretini mutlaka en geç cuma günü yatırın demiştik. Arkadaşlar şu an 26 Eylül 2025 günlerden cuma ve bakın ekranda bir duyuru var. Saat 9.59'da sabah saatlerinde yayınlanmış. Ve arkadaşlar diyor ki Açık Öğretim Lisesi yeni kayıt ve kayıt yenileme işlemleri 3 Ekim 2025 tarihine kadar yapılabilecektir. Yani ne oldu? Arkadaşlar kayıtlar için süre uzatıldı. Bir hafta daha eklendi arkadaşlar. Yani 26 Eylül'den sonra üzerine 7 gün ekleyin, bir hafta ekleyin. 3 Ekim itibariyle kayıtlar bitmiş olacak. Dolayısıyla bir hafta daha şansınız var, eğer hala kayıt ücretini yatırmamışsanız. Evet, peki bu duyuru başka herhangi bir değişiklik getiriyor mu diye bakalım. Arkadaşlar aslında herhangi bir başka değişiklik söz konusu değil. Yani önceki yayınlanan duyurunun diğer bütün paragrafları, maddeleri hep aynı. Bunu şu an şöyle hızlıca bir göz attığımızda görebiliyoruz. Yani kimler açık öğretime kayıt yaptırabilirler? İlk kayıt yaptıracaklar için bu önemli ve yine örgün liselerden ve örgün ortaokullardan açık öğretime geçmek isteyenler için bunlar önemli. Onun dışında ki burada değişen bir şey yok. Onun dışında yine kayıt ücretinin 400 lira olduğu belirtiliyor. Ödemeleri ödeme.meb.gov.tr adresinden online olarak, yani kredi kartlarıyla yapabileceğiniz söyleniyor. Tüm bankaların kredi kartlarıyla ya da Ziraat Bankası, Vakıflar Bankası ve Halk Bankası'nın ATM ve mobil bankacılığı üzerinden de 3 Ekim 2025 tarihi saat 23.59'a kadar yatırabileceksiniz arkadaşlar. Tabii ücret muafiyeti olanların da bu süre içerisinde mutlaka halk eğitimlere ya da 444 0632, hani şifresini falan unutanların araması gereken yer ya da ben kayıt ücretimi yatırdım ama neden bir türlü aktif olmuyorum diye 1-2 gün geçtiği halde hala aktif olmayanların araması gereken yer MEB İletişim Merkezi. Kısaca MEBİM arkadaşlar, MEBİM. Evet, buraya ücret muafiyeti olanlar müracaat edecekler. Ders seçme işlemleri yine aynı mantıkla aynı şekilde arkadaşlar ve 3 Ekim'e kadar uzamış oldu. Ve e-sınav olayı da yine aynı şekilde açık liseliler için 9'dan daha az dersi olanlar mecburi olarak arkadaşlar ne zaman 6 Ekim ile 19 Ekim tarihleri arasında randevu alarak e-sınava girmek zorunda. Ama 9'dan fazla dersi olan arkadaşlarımız da eğer boş kontenjan kalacak olursa 20 ile 31 Ekim tarihleri arasında yine e-sınav için randevu alabilecekler. Ha, randevular nereden alınıyor? Randevular da arkadaşlar kendi sayfanızdan alınıyor. Başka bir yer aramayacaksınız. O gün geldiğinde sayfanızda e-sınav randevu işlemleri için bir buton görünecek, bir sayfa açılacak. Sınav giriş belgeleri e-sınava girecekler için 24 Kasım, yüz yüze sınava girecekler için 15 Aralık'tan itibaren yine kendi sayfalarında olacak. Yüz yüze sınav tarihi yine 20-21 Aralık 2025. E-sınav tarihleri tabii ki 1 ile 31 tarih aralığında olabilir. Böyle geniş bir alan var. Geniş bir tarih aralığı var. O randevuya bağlı. Ve tabii ki fotoğraf hatırlatması. Arkadaşlar fotoğraflı sınav giriş belgesi olmadan ve tabii ki geçerli bir kimlik kartı da olmadan sınavlara girilemeyeceği için sistemde fotoğraf olmayanlar mutlaka fotoğraf vermeleri gerekiyor halk eğitimlere. Evet, ana hatlarıyla arkadaşlar bakın duyurumuz bu. Ve sınav arkadaşlar ister yazılı olsun ister e-sınav şeklinde olsun, sonuçta geçen dönem olduğu gibi, geçen dönemlerde olduğu gibi 10 soru üzerinden yapılacak test sınavı. Değişen bu anlamda herhangi bir şey yok. Ve arkadaşlar bu çerçevede hala çıkmış sorular en büyük yardımcınız. Ve tabii ki yine konulara, kitaplara arkadaşlar aokul.gov.tr'den ulaşıp çalışmanız mümkün. Ve zaten aslında bu videoda özellikle vurgulamak istediğim şey şu. Birçoğunuz biliyorum ki kaydını zaten yenilemiş ya da ilk kaydını yaptırmış durumda. Ve dolayısıyla arkadaşlar bu kayıtların uzaması olayı bu videoyu dinleyen, izleyen birçok arkadaşınız için hiç de bir anlam ifade etmeyecek. Çünkü zaten kaydınızı yaptırdınız. Dolayısıyla arkadaşlar vakit kaybetmeye gerek yok. Çalışmaya devam. Esas üzerinde duracağım nokta bu. Çünkü Aralık ayında ki e-sınava girecekseniz belki 1 Aralık'ta, yani bu ne demek arkadaşlar? Önümüzde Ekim ve Kasım olmak üzere 2 ay gibi bir zaman kalmış oldu. Dolayısıyla vakit kaybetmeden her gün düzenli şekilde ve bulduğunuz her fırsatta, her boşlukta bunu değerlendirerek arkadaşlar çalışmaya devam etmek lazım. Evet, bir duyuruyu paylaşmış ve bir hatırlatma yapmış olduk. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.